Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. YÖS 2022 online kurs kayıtlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Instagram'dan paylaşımlar yapıyor arkadaşlarımız. Çok fazla DM'den soru geliyor. Sormak istediğiniz şeyler aslında hemen hemen birbirine yakın şeyler. O yüzden böyle bir video çekmek ihtiyacı duyduk ve bu videonun içerisinde ilk defa şu an söyleyeceğimiz bir kampanyamız daha var. Lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi bu anlattığım şeyler yoshanem.com üstteki menüde YÖS kursu 2022 yazan sayfanın içerisinde mevcut. Oradan da inceleyebilirsiniz. Şu an Temmuz ayı sonuna kadar geçerli. 31 Temmuz 2021 tarihine kadar geçerli %20 indirimimiz mevcut. Bu indirime ek, eğer bir arkadaşınızla beraber kayıt olmaya gelirseniz 2 kişi ve üstünde 2, 3, 4 fark etmez. En az 2 kişi olarak bu sisteme kayıt olmaya gelirseniz bu indirime ek ekstradan %10 bir indirim daha tanımlıyoruz arkadaşlar sizlere. Temmuz ayı sonuna kadar geçerlidir. %20 indirime ek, ekstradan %10 bir indirim daha tanımlıyoruz sizlere. Bu indirim de aslında sizlerin yönlendirmesiyle oldu biraz. Özellikle Azerbaycan ve Suudi Arabistan'dan kayıt olmaya gelen arkadaşlarımız biraz böyle 2-3 kişi topluluk olarak geliyorlar. Yani böyle bir indirim talebinde bulundular. Bu hafta içerisinde kayıt yapmış olduğumuz Azerbaycan'dan gelen 3 tane arkadaşımızı kayıt yaptık. Böyle bir indirim uyguladık onlara ve dedik ki artık bunu tüm arkadaşlarımıza sunalım. Faydalanmak isteyen arkadaşlarımız faydalansınlar. Bu indirimden faydalanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kurs başlangıcı 1 Ağustos. 1 Ağustos online canlı derslerin başlayacağı tarihtir. Onun önünde yani mesela şu an Temmuz ayından itibaren 1 Temmuz'dan itibaren kursumuza kayıt olan arkadaşlarımız bu yıl yapmış olduğumuz canlı derslerin video tekrarlarına erişim imkanları oldu. Onlar 18 gündür yoğun bir şekilde video ders tekrarlarıyla matematik 1'de özellikle temel seviyelerini ne yapıyorlar? Orta seviye haline doğru getiriyorlar. Şu an kayıt olduğunuz anda size de bu video tekrarları açılacak ve sizler de o ders tekrarlarıyla birlikte kursa başlamış olacaksınız. 30 Mayıs kursun bitiş tarihidir. Bu tarihe kadar dersler devam eder. 30 Mayıs'tan sonra da irtibat kopartılmaz. Rehberlik dersleri ile beraber siz üniversiteye kayıt olana kadar yine kursumuz devam ediyor. Ama 30 Mayıs konu anlatımının bittiği tarih. Matematik, geometri, IQ, sayısal mantık ve problemler. Kursun içeriği yani YÖS ile alakalı ihtiyacınız olan tüm dersler bu kurs paketinde mevcut. Toplamda en az 480 interaktif online canlı ders diyoruz. İnteraktif online canlı ders ne demek? Sizin ve öğretmeninizin aynı anda derste olduğu derslerden bahsediyoruz. Yani sorunuzu sordunuz, öğretmeninizden cevabınızı aldınız. Bu tarz dersler en az 480 tane dersimiz olacak. Haftalık minimum 16 online canlı ders. Bu derslerin video tekrarları sisteme yükleniyor. Şifrenizle giriyorsunuz ve bu dersleri tekrar etme imkanınız mevcut arkadaşlar. Bunların yanında canlı derse girdin, video tekrarıyla bu dersleri tekrar ettin. Bunların yanında Soru bankalarının çözümleri sisteme yükleniyor. Şifrenizle girip izliyorsunuz. Ekstradan ders tekrarları, ders videoları sisteme yükleniyor. Onları da girip yine şifrenizle izleme imkanınız oluyor. Bakın yılın sonunda dışarıdaki öğrencilere ücretli olarak yaptığımız net arttırma kamplarımız, yani soru çözüm kamplarımıza da kursa kayıt olan öğrencilerimiz ücretsiz olarak katılma imkanları oluyor arkadaşlar. Başvuru ve tercih rehberlik hizmetimiz ücretsiz olarak sunuyoruz. Bu yıl daha ayrıntılı bir şekilde uygulayacağımız bir sistemimiz var. Bakın kişiye özel eğitim danışmanlığı ve ödevlendirme sistemi. Direkt birey odaklı. Bireyin hedeflerine ve o anki pozisyona, o anki durumuna göre devamlı güncellenen ödevlendirme sistemimizi bu yıl daha yoğun bir şekilde uyguluyoruz. Her öğrencimizin bir tane danışman öğretmeni oluyor ve o öğretmen direkt o öğrenciyle ilgileniyor birebir. Bu sistemi hayata geçiriyoruz yoğun bir şekilde. Bu da çok büyük bir fayda sağlayacak sizlere. Konu anlatım kitapları, soru bankaları ücretsiz olarak sizlere veriliyor. Bu soft olarak, yani bilgisayar ortamında sizlere aktarılan bir kitap değil. Normal bildiğiniz kitap. Bunlar evlerinize ücretsiz olarak kargolanıyor. Türkiye içerisindeyseniz kargo ücreti de bize ait. Eğer Türkiye dışına isterseniz, yani yurt dışına isterseniz kargo ücreti size ait oluyor. Sadece yine kitaplar ücretsiz, kargo ücreti sadece size ait. Canlı derslerin video tekrarları dedik. Sınırsız olarak ders tekrar imkanı yıl boyunca. 25 adet uluslararası YÖS deneme sınavı. Bunların büyük bir çoğunluğunu da dışarıdaki öğrencileri de açıyoruz ki tüm dünyadan YÖS sistemine, YÖS sınavına girecek arkadaşlar arasında kendi yerinizi görün diye böyle bir uygulamamız da mevcut. En az 3 ayrı kaynaktan tüm konuları farklı soru yaklaşımlarla görme imkanınız oluyor arkadaşlar. Sizlere yolladığımız kitaplar, sisteme online olarak yüklediğimiz sorular, KTT dediğimiz konu tarama testleri, GTT dediğimiz genel tarama testleriyle en az 3 farklı kaynaktan tüm konu soru yaklaşımlarını görme imkanınız oluyor. Kurs hakkında ayrıntılı bilgi almak isterseniz bakın şu numara 552 799 43 53. Yurt dışından iletişime geçecek arkadaşlarım başına artı 90 koymayı unutmasınlar. WhatsApp'tan isim, soyisim, YÖS 22, YÖS 2022 düzeltiyorum. YÖS 2022 hakkında bilgi almak istiyorum demeniz yeterli. İsim, soyisim, YÖS 2022 hakkında bilgi almak istiyorum demeniz yeterli. 1-2 gün içerisinde sizlere dönüş yapıp ayrıntılı olarak bilgi vereceğiz. Bakın tekrar ediyorum sadece şu noktayı. Temmuz ayı sonuna kadar geçerli %20 indirim. %20 indirime ek 2 kişi gelirseniz ekstra %10 indirim mevcuttur. Bu indirimden faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Yine sorularınız olursa dediğim gibi bu numara üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.